Annem şeker hastası, orucunu tutamıyor. Durumumuza müsait olmadığından parasını da veremiyoruz. Bu konu hakkında bilgi verirseniz sevinirim demişler.
Malumunuz e, oruç tutmakla mükellef olan bir kimse eğer orucunu tutamıyorsa bakılır. Şu anda mı tutamıyor yoksa bu tutamamazlık e, ahir ömrüne kadar devam mı edecek?
Devam edecek.
Eğer bir hastalıktan dolayı, geçici bir hastalıktan dolayı şu anda tutamıyorsa iyileştiği zaman onları kaza eder.
Hı hı.
Ama yok, yaşlılık gibi artık bir daha geri dönüşümü olmayan bir konumda ise bu takdirde her bir gün için bir fidye verecektir.
Evet.
Bir fitre miktarı fidye verecektir.
Hı hı.
E, diyor ki e, ben bu fidyeyi verecek de maddi imkana sahip değil diyor annem.
Müsait değil.
E, bu manada böyle bir şeyse İslam kimsenin gücünden fazlasını yüklemez.
Hı hı.
Ki bu konuda Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde ifade etmektedir zaten. Yapılacak bir şey de yoktur. E, dua eder, tövbe istiğfarda bulunur.
Hı.
İmkanı olmadığından dolayı da bir şey yapmasına gerek yoktur.
Evet.
Ki bunu açık ve net bir şekilde yani ibare yazıyor mu derseniz, e, hatırladığım kadarıyla Efukul İslam ve Edilletuhu Zuhayli'nin kaleme almış olduğu bir kitaptır. E, orada bunu da net olarak gördüm. Yani kişi e, eğer maddi imkana da sahip değil ise e, başka bir şey yapmakla da mükellef değildir şeklinde e, net bir ibare de orada gördüm ama nereden naklediyor onu tam hatırlamıyorum.
Hı. Evet.
Ama muhtemelen oraya bakıldığı zaman kaynağı da belirtilmiş olacaktır.
İnşallah hocam.